Merhaba herkese, iyi akşamlar. Kontrolmatik günlük grafik. Geçen haftaki video 7 Mart videosuydu. Tepedeydik şurada. Hatta gün içiyle birlikte 150'ye de gitti. Oradan tabii kar realizasyonu. O videoda galiba anlatmıştım diye hatırlıyorum. Yani negatif RSI'de var, onu da söyleyeyim de. Sonra söylemeyince arkadaşlar uyarı babında yazıyorlar. Ben onun farkındayım yani negatif RSI'nin. Da bir şey ifade etmiyor arkadaşlar benim için negatif RSI. Yani hiçbir şey ifade etmiyor değil. Elbet bir şey ifade ediyor. İkinci tepeye gitmekte zorlanıyor diyor. Yani gidiyor ama momentumda kayıp var diyor. Yani anlamı odur bu negatif RSI'nin, MACD'nin. İkinci tepe yapıldı ama işte düşük momentumda dikkat ettir anlamı. Ama destek kırılmadıkça bir şey ifade etmez yani. Sonradan düzeldiğini çok gördüm. O yüzden destek kırılıyorsa o zaman dikkat etmek gerekir. Pozitif momentumu sürdürmeye çalışıyor. Tabi Bollinger bandından da hızlı çıktı. Bu kadar hızlı çıkınca bir miktar düzeltme gelmiş o videodan sonra ki beklenebilirdi. Zaten 8 ortalamadan da çok kopuktu. İşte bir şirkete bakarsınız 8 ortalama ya da varlığa 8 ortalamadan kopuk. Efendime söyleyeyim. Ben Bollinger'i her zaman kullanmam. Böyle değişiklik olsun diye bugün kullanıyorum arada sırada ama bakarım hızlı hareketlerde açarım, özellikle bakarım bazen. Bollinger'den çıkmış. RSI 70'in üstüne gelmiş. Ya altın olsa satarım, zaten sattım. Yani geçen hafta ben portföyümde altın vardı yüklü. Yani yüklü derken şey miktaren bahsetmiyorum. Yani benim portföyümle oranına anlamında söylüyorum. Oran anlamında yani neredeyse portföyün çoğunu oluşturuyordu. Hatta hepsini oluşturuyordu. Parça parça almıştım. Altın olsa satarım. Yani çünkü alacağımı almışım yani. Çok fazla da kafaya takmam, biliyorum ki düzeltecek. O da düzeltiyor yani neticede. Dolayısıyla bu böyledir. Yani bu bileşenlerin hepsini zorladığınız zaman göstergelerin satıcının gelme ihtimali artar. Burada da bir miktar konsolidasyon var. Sorun mu? Değil. Yani düşüş trendine girmiş veya işte henüz çok aşırı kuvvet yitirmiş konumda değil. Ama biraz 8 ortalamaya yakın gidiyor. 8 ortalamayı almayalım da biz şurada kırdığı direnci alalım. Bakın. 135 civarlarındaki, 134 diyelim buna. 134 civarındaki o kırdığı dirence yakın bir hareketi var. Normalde şöyle bekleriz. Bollinger'i bir kaldırayım şuradan. Yani biliyorsunuz direnç kırar. Ondan sonra bir destek alır. Tekrar gider. Şimdi destek aldığı müddetçe hatta şöyle söyleyeyim 130'a kadar o kısmı koruduğu müddetçe yükselen akımın devamını bekleriz. Teknik anlamda. Yani kaldıkça o kısmın üstünde bir kırmızı trend çizgisi şöyle bir koyalım bakalım o nereye gelecek, onu da merak ettim biraz. O da nereye denk geliyor? 124'e denk geliyor. Neticede bu alanların üstünde durduğu müddetçe, hatta orta uzun vadelisiniz, çok sabırlısınız, aşağıdan 60'tan aldınız. 113.
Burada takip aldığınız riske göre değişir. Vadenize göre de değişir, onu da söyleyeyim. Yani nereyi destek aldım, neresi efendime söyleyeyim iz süren stop kullanacağım, nerede kullanacağım. Bu kişiseldir. Yani burada kalkıp da şimdi 100 lirada alan elbette ki yani o biraz daha yukarılara hedefleyebilir. Ama hani genel şeyiniz yetiyorsa, marjınız yetiyorsa 134, 129 ve 113 desteklerin üstünde kaldıkça kontrolmatik pozitif. Yukarı hareketin devamında dediğim gibi beklenir. Yukarıda 160 bir direnç olur diye söylüyordum. Olma ihtimali var diye söylüyordum. O kısım kalsın orada yani. Bu hareket düzeltir, gene yukarı doğru toplarsa 160'ta takip edilmeli. RSI 61 tabii kendi ortalamasının altına inmiş. Momentum düşük. Tabii ikinci tepeye de biraz şey gitti. Yani ilkinden biraz düşük momentum ve hacimle gitti. Bu biraz dikkat çekiyor açıkçası. Ama ben henüz diyorum ya, bu işin zaten garanti bir yolu yok. Henüz çok bir şey ifade etmiyor. Söylenebilecekler bu kadar kontrolmatik. Şimdi böyle detaylı anlatıyorum. Bu kısa, şimdi detaylı da çok vakit alıyor ama kısa anlattığım zaman da bu sefer çok itiraz geliyor. Yani niye öyle, niye böyle dedin, ne dedin ki anlaşılmıyor yani. Niye, neyi neden söylediğimi. Onun için detaylandırıyorum. Mutlaka tabii bir stratejiniz olsun arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.